Bundesliga 28. hafta mücadelesinde lider Bayern Münih Borussia Dortmund'a konuk oldu. Kimmich'in 43. dakikada attığı golle sahadan 3 puanla ayrılan Bayern Münih ikinci sıradaki Dortmund'la olan puan farkını 6'ya çıkardı. Almanya Bundesliga'da Bayern Münih kritik maçta ikinci sıradaki takipçisi Borussia Dortmund'u 1-0 mağlup ederek zirvedeki yerini sağlamlaştırdı. İşte mücadeleden önemli detaylar. İki takımın da karşılıklı pozisyonlar bulduğu ilk yarıda 43. dakikada Bayern Münih, Kimmich'in uzak mesafeden attığı güzel golle ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Borussia Dortmund'da ikinci yarının başında Jadon Sancho, Julian Brandt'in, Emre Can ise Thomas Delaney'in yerine oyuna dahil oldu. Sarı siyahlıların golcü futbolcusu Erling Haaland 72. dakikada sakatlanıp oyundan çıkmadan önce net bir gol pozisyonundan yararlanamadı. 75'te kazanılan serbest vuruşta Rafael'in şutunu Neuer çıkardı. Kalan dakikalarda gol sesi çıkmadı ve Bayern Münih takipçisi Borussia Dortmund deplasmanda 1-0 mağlup ederek zirvedeki yerini sağlamlaştırdı.